Herkese merhaba. Bu videoda en kolay ekşi mayalı ekmek tarifini sizinle paylaşacağım. Toplam yedi yüz elli gram un kullanacağız. Ben bu ekmekte altı yüz gram beyaz un, üzerine de yüz elli gram siyez unu koyacağım. Ama hepsini beyaz undan da yapabilirsiniz. Ben sadece siyez ununun tadını sevdiğim için içine biraz katıyorum. Şöyle unları karıştırıyoruz iyice. beş yüz gram da suyunu ilave ediyorum. Ve bir tahta kaşıkla bunları karıştırıp bir hamur haline getiriyorum. Unu ve suyu iyice karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Hamurumuzu yarım saat dinlendirdikten sonra içine ekşi mayayı ve tuzu ilave ediyoruz. Yanınızda şöyle bir kapta suyunuz olsun. Ee, hamurla uğraşırken ellerinizin ıslak olması gerekiyor. Hamurun yapışmaması için. Şimdi hamurun üstüne biraz su serpiyorum. Tuzunu koyuyorum. Tuzu koyduktan sonra da ekşi mayamızı koyacağız. Ekşi mayamı dün gece çıkarmıştım, e, besledim ve bu sabah bu şekilde taşmış olarak buldum. Bu güzel bir şey. E, aktif hale geldiğini gösteriyor. Şimdi iki yüz gram ekşi mayamızı koyuyoruz. Mayanın kıvamını görüyorsunuz. Şöyle ekşi mayamızı ekliyorum. Ekşi mayamızı ekledikten sonra şöyle üstüne doğru yayıyoruz. Şu şekilde. Şimdi ellerimizi ıslatıp hamuru kenarlarından tutup esneterek üstüne katlıyoruz. Yine kenarından tutup esneterek üstüne katlıyoruz. Dört köşesinden aynı işlemi yapıyoruz. Katlama işlemini yaptıktan sonra kapağını kapatıp bir saat beklemeye bırakıyoruz. Bir saat bekledikten sonra şimdi hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Tezgaha biraz un serpiyoruz. Şöyle ellerimizle açıyoruz.
Şimdi önce bir tarafından, sonra diğer tarafından katlıyoruz. Sonra da diğer yönden şöyle sararak katlıyoruz. Üstünü biraz unladım. Şimdi şunu yapıyoruz. Çekerek, altından doğru çekerek hamuru kendimize doğru çekiyoruz. Diğer tarafından da aynı şekilde tam bir top haline geldi. Şimdi hamurumuzu buzdolabına kaldıracağız. Bekleteceğimiz kaba bir bone takıyoruz. Mutfak bonelerinden. Şöyle. İçine biraz un serpiyoruz. Hamurun üstünü iyice unladıktan sonra pürüzsüz olan kısmını e, kabın alt tarafına gelecek şekilde şöyle elimize ters çeviriyoruz ve kaba yerleştiriyoruz. Kapta üstte kalan kısmını da iyice unluyoruz. Kabımı buzdolabı poşetine geçirdim. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık yirmi saat buzdolabında mayalanacak. Hamurumu yirmi saat buzdolabına dinlendirdim. Mayalanmaya bıraktım. Ee, sonra çıkardım. Yaklaşık üç dört saatte oda sıcaklığında dinlendirdim. Oda sıcaklığına gelmesini sağladım. E, çünkü soğukken pişirirseniz kabarmaz. E, oda sıcaklığına geldiğinde pişirirseniz çok daha güzel bir ekmeğiniz olur. Şimdi buzdolabı poşetini çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi hamur bayağı büyümüş. Kıvamı da şu şekilde. Şimdi bunu tezgahıma alacağım. Önce tezgahı biraz unluyorum. Son haline getirip fırına atacağım. Şu şekilde alabilirsiniz. İyice unluyorum.
İyice unladığınıza emin olduktan sonra bunu döküm tenceremize alacağız. Döküm tenceremizin içine bir tane yağlı kağıt yerleştiriyorum. Ekmeğimizi onun içine alacağız. Şu şekilde yapıyorum. Şimdi ekmeğimizi şöyle biraz yanlarından toparlayarak daha rahat kaldırabilmek için altından tutuyorum şu şekilde ve döküm tencerenin içine yerleştiriyorum. Hamurumu tencereye yerleştirdikten sonra son olarak üstüne keskin bir bıçakla bir çizik atıyorum. Olabildiğince derin bir çizik atarsanız iyi olur. Bu şekilde. Ve tenceremizin kapağını kapatıp önceden iki yüz kırk iki yüz elli dereceye ısıttığımız fırına yerleştiriyorum. Bu şekilde otuz dakika pişecek. Ekmeğimizi iki yüz kırk derecede kapağı kapalı bir şekilde otuz dakika pişirdik. Kapağını açıyorum. Bu şekilde görünecek. Ee, şimdi tekrar iki yüz yirmi dereceye fırına alarak on beş yirmi dakika daha pişireceğiz. Ama, e, üstünü kontrol etmeniz gerekiyor. Yani üstünün yanmaması gerekiyor. O yüzden on beş yirmi dakika arası diyorum. Ee, bu şekilde kapağı açık bir şekilde fırına tekrar atıyorum. Ekmeğimizi yirmi dakikada kapağı açık bir şekilde pişirdik. Son hali bu şekilde. Şimdi tencereden çıkaracağım. Soğuması için bir iki saat bekleyeceğim. Soğumadan dilimlerseniz eğer hamur olur. O yüzden mutlaka soğumasını bekleyin. Ekmeğim soğudu. Şimdi dilimleyip size içini göstereceğim. Ekmeğimin içi bu şekilde. Üstü çıtır, içi yumuşak. Gördüğünüz gibi gözenekler zaten ekşi mayadan kaynaklanıyor. Bu size verdiğim tarif en kolay şekilde ekşi mayalı ekmek yapmanıza yönelik bir tarif. Tabii ki çok daha kapsamlı, çok daha uzun süre uğraştıran tarifler var. Ama ben özellikle ekşi mayalı ekmek yapmak zordur ön yargısını kırmak için böyle bir video çekmek istedim. Aslında zor değil. Gördüğünüz gibi bu tarifte, e, kendim zaman ayırarak yaptığım işlem çok kısa. Tabii ki endüstriyel mayalara göre bekleme süresi uzun. Ee, ama bu iyi bir şey. Çünkü doğal yoldan mayalanıyor ve bu sizin sağlığınıza çok yararlı bir şey. Bir ekmek ne kadar kısa sürede hazırlanıyorsa emin olun, e, sizin için bir o kadar zararlı olacaktır.
Umarım bu tarifi deneyip ekşi mayalı ekmek yapımının zor olmadığını siz de görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kanalımda ekşi mayayı nasıl yapabileceğinize dair, e, bu mayayı yaptıktan sonra nasıl besleyip saklayacağınıza dair videolar var. Onun dışında bir de e, çok detaylı anlattığım bir ekşi mayalı ekmek yapımı videosu var. Eğer merak ederseniz kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.